Burada sonları Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta öz serverımızı ne kadar bulacağımızı göstereceğim. Şimdi buradan çıkırıq ve Google'a giriş Google'a, bakın ben onu yazmıştım. Server kurma Minecraft yazırıq. Birinci çıkan artenos.org'a girdik. Evet, gözlüyoruz. Sonra buradan gəldik, həmen sunucunu həmen oluştura basdıq. Mənim əvvəldən bir dənəm var idi. Bunu baş verəcəm. Tamamdır. Ey, bəli. Hə. Sonra bir server yaradın deyilir, istildim onu. Sonra burdan Bedrock şey, əgər kompüterlə eləmək istəyirsinizsə, Java buraxılmış şey edirsiniz. Yani birinciye basarsınız komputer şekilli. Eğer telefondan sızsa buradan bedrock editon seçirik. Sonra yarat deyirik. Gözüyürük ve kabağımıza her şey çıkır. Ben bundan birinci onstanın biz versiyamızı seçirik. Eğer bu değil. Ben bu versiyada değil. Ben versiyam budur. 1, 14, Bu. buradan sonra baxın burada belə bir ox simgəsi var. Bundan basacağıq. Və gördüyümüz kimi gəldik. Bundan belə doğrulandı. Sonra da arxaya gəldik. Təzə bir rəy lif versiyamızı elədik. Versiyada belə belə görsənə bilər. Amma buna aldınmayın. E, bizim sürümümüz artıq o sürümümüzə dönüştü. E, sonra versiyamızı seçdikdən sonra da heç bir şey eləmədən burdakı gəlem simgəsinə toxunduq. Və onsuz da buradan e, oyuncu sayımıza geldi. Oyuncu sayımız. Buradan ben 50 elemek istiyorum. Sonra hayatta kalma oyun rejimi. Buradan işte hani şey bizi eleyebilirsiniz ama ben orada tamaşacını bilmiyorum. Yakın tamaşacı seçeneğine bakarız. Hayatta kalma da eleyebilirsiniz. Yaradı cüda macera da. Ben macera edelim. Buradan zorluk. Buradan ağır eleyelim. Axtiyahi olsun, bunu bilmirəm. Bu da olsun. Yerə icazə vermirəm. Bunu mənfəət eləyək. Sonra hər şeyləri edəndən sonra yerimizi seçirik. Ee, sonra dey, mən əslində burada yaşamıram, amma qabaq bu pildəkin. Nəsə bura baxılmır, nəsə. Bakı o, ol Bakı olaraq qalsın. Sonra hər şeyləri edəndən sonra arxaya gəldik. Ee, Artıq şey edə bilərik. Yəni başlayıb, toxunuruq, sonra da X-ə basırıq. Heç nə demədən X-ə basırıq və serverlərimə Əlo və Ədə basırıq. Gözləyirik. Bizim və Minecraft. <laughs> Gözü biraz geç açılır. Bu yayın biraz geç açılır. Ya açılandı ben Açıldı dostlar. Şimdi e, buradan oynaya bastıktan sonra sunuculardan gördüğünüz gibi bir tane sunucu başka bir sunucudur. Gördüğünüz gibi bir yazır. Bu bizim əlavə etdiyimiz sunucudur. Gördüyünüz gibi. Şimdi Hı, şey. buradan sunucumuza girək. Hey. Sunucu. Harici sunucuya bağlanmıyor. Dünyaya bağlanamıyor. Çıxın neyse. Neyse işte boş verin. Sizde yani çıxmaz dünyaya bağlanamıyor. Neyse dostlar bugünlük bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.